Merhaba arkadaşlar, ben Harun Mustafa Menteş. Yakın Doğu Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size futbolda kafayla top kontrolü, kafayla vuruş, göğüs hizasında top kontrolü, ayak iç üstü vuruş, ayak içi pas ve ayak içi top kontrolü göstereceğim. Evet, şimdi sırayla başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi size kafayla top kontrolü anlatacağım. Kafayla top kontrolü yüksekten gelen topları karşılamamız için yapılan bir kontroldür. Top her zaman en üst kotada karşılanır. Vücut her zaman topun geldiği yöne dönük olmalıdır. Ve top alna temas ettiği anda, yani kafamıza temas ettiği anda dizlerden hafif bükük ve boyunda hafif içeride olmalıdır. Şimdi size bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi size kafayla vuruş tekniğini anlatacağım. Kafayla vuruş, yüksekten gelen topları, yani yine en üst kotadan gelen topları takım arkadaşımıza pas vermek veya gol vuruşu yapmak için kullanırız. Vuruş yaparken her zaman kalçadan çok önemli bir şekilde güç alınır. Vuruş yaparken vücut hafif öne doğru esner. Gözler açık, boyun gergin ve kollar her zaman denge unsurudur. Şimdi bunu size uygulamalı olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulama olarak göstereceğim ama şunu söylemeden geçmeyeceğim. Özellikle ve özellikle topa alın bölgesine vurulmaya çok dikkat etmelidir ki top kafadan çok iyi bir şekilde çıksın ve pozisyon alsın. Evet arkadaşlar, şimdi göğüs ile top kontrolü size anlatacağım. Göğüs ile top kontrol, yüksekten gelen toplar veya yüksekten gelip alçalan topları kontrol etmek için kullanıyoruz. Kontrol ederken yine vücudun dengesi kollardan sağlanıyor. Ve, ve en önemli nokta, top gelirken, yani topu kontrol etme hizasına girdiğimiz zaman göğüs her zaman içeri doğru, kollar hafif öne doğru, topu rahat kontrol etmek için ve vücut biraz dizlerden bükük olmalı ki topu göğsümüzde rahat bir şekilde yumuşatabilelim. Şimdi uygulamalı olarak size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ayak içi, ayak iç üstü vuruşu anlatacağım size. Ayak iç üstü vuruş orta mesafeli paslarda veya plase adını verdiğimiz vuruşlarda kullanılır. Topa yirmi beş otuz derece açıyla yaklaşılır. Kollar her zaman yine denge unsurudur.
Top da topa vururken, yani yine topu ayağımızdan çıkarırken, vuruş yaparken destek ayağı yine her zaman topun yanında olmalıdır. Yine topa vurduktan sonra tabii bacak salınımına devam edecek ve topu çıkartırken her zaman kalçadan çıkartacağız. Evet, şimdi bunu da yine uygulama olarak gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi ayak içi top kontrolünü size anlatacağım. Ayak içi top kontrolü yerden veya diz hizasından gelen topları kontrol etmek için kullanırız. Ayak içi top kontrolünde ayak her zaman vücudun yirmi otuz santim önüne çıkar kontrol ederken. Kollar her zaman hareket halindedir. Kollar yine vücudun dengesini sağlıyor. Top ayağa temas ettiği anda hangi bacağımızla topu kontrol edeceksek bacağımız vücudun önüne doğru çıkar. Bu şekilde. Yerden olan bu şekilde kontrol ederken diz hizası. Ve vücut her zaman her zaman topa dönük olmalıdır. Top ne taraftan dönüyorsa o tarafa dönüp kontrol etmemiz daha rahat olacaktır. Bir de şimdi uygulama olarak gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi ayak içi pas tekniğiyle başlayalım. Ayak içi pas futbolda kısa mesafeli paslar için kullanılır. Topa genelde dik açıyla yaklaşılır. Ayağımızın içi topu gösterecek şekilde, dik bir şekilde yaklaşılır. Ve destek ayağı her zaman topun yanında olmalıdır pas atarken. Böyle yandan gösteriyorum. Ayak dik açıyla yaklaşılıyor. Destek ayağı topun yanında. Ayak içi pas atarken vücut dengesini her zaman kollar belirler. Kollar vücutla orantılı bir şekilde olmalıdır pas atarken. Topa vururken, yani pas atarken bacak her zaman kalçadan salınımlı bir şekilde çıkar. Ayak içi pasta. Evet, şimdi gösteriyorum. Ayak yani bacak her zaman kalçadan salınımlı. Her zaman baş parmağımızın köküyle topuğa kadar olan mesafede pas atılmalı. Evet, şimdi uygulamalı olarak da gösteriyorum. Baş parmağın kökü ve topuk. Şöyle. Ve topa vurduktan sonra da bacak her zaman salınımına devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi ayak içi pası bir de uygulamalı olarak gösterelim.
Evet.